Merhaba arkadaşlar. Şimdi polinomlara başlıyoruz. Bu polinomlar konusu fonksiyonları anımsatan bir konudur. İlk önce polinom olma şartını görelim. Yani polinomun tanımını görelim. Şu şekilde karman çorman bir tanımı var arkadaşlar. Buradan genelde bir şey anlamıyoruz. Polinom olma şartı şudur. Siz sadece şunu bilin yeter. Verilen ifadenin polinom olabilmesi için, örneğin şurada bir ifade yazacağım. Bunun polinom olabilmesi için x değişkeninin üssü doğal sayı olacak. Bu kadar. Bakın buradaki x'in üssü nedir? iki. Bir doğal sayı. Buradaki x'in üssü nedir? bir. Şurada gizli bir var ya. Bu da bir. Bu da doğal sayı. Verilen x değişkeninin kuvveti yani üssü doğal sayı ise bu ifade polinomdur diyeceksiniz. Katsayının hiçbir önemi yok. Katsayı tüm reel sayılar olabilir. Katsayılarda bir sıkıntı yok. Sıkıntı üstte oluşuyor arkadaşlar. Üstü kontrol edeceksiniz. Yani üssünüz üst büyük eşittir sıfır olacak. Buna dikkat edin. sıfır ve sıfırdan büyük doğal sayılar olursa üstünüz bu ifade polinom olur deriz. Hemen örneklerini de inceleyelim. Bakın şu A örneğine. üç x üzeri dört eksi iki çarpı x üzeri eksi iki artı x üzeri iki bölü üç artı bir. Bu ifade bir polinom mu? Soruyorum size. Hocam polinom değil. Neden değil? Çünkü buradaki x'in üssü dört. Tamam, güzel, doğal sayı. Ama buradaki x'in üssü eksi iki. Eksi iki bir doğal sayı değil. Doğal sayıları biliyorsunuz. sıfır, bir, iki, üç, dört böyle giden sayılardır arkadaşlar. Eksi iki doğal sayı değil. Hatta iki bölü üç kesirli ifade, bu da doğal değil. Dolayısıyla x'lerin üssü doğal sayı etmediği için bu bir polinom değildir. İkinci örneğe bakalım. Qx bir polinom mu? Bakıyorum x'in üstü üç doğal sayı, x'in üstü iki doğal sayı, x'in üstü bir doğal sayı. Süper, bu bir polinomdur. Şuradaki beşin kök ikinin bir bölü üçün bir anlamı yok polinom olma şartında. Bunlar olabilir. Yani x'in başında her şey olabilir. Tüm reel sayılar olabilir. Ama üssü doğal sayı olacak. Bunun doğal sayı, bu bir polinomdur. C'ye bakalım. Rx bir polinom mu? X üzeri altı. Güzel, doğal sayı. beş bölü x üzeri dört. Aha da burada bir sıkıntı var. Nedir o sıkıntı? Şuradaki x üzeri dört yukarı geçtiği zaman x üzeri eksi dört diye geçmiyor mu? Evet. Bakın o zaman üstü negatif oluyor. O zaman payda da x'li ifade olmayacak. Yani yukarı çıktığında eksili olmayacak. Buradaki eksi olsaydı yukarı çıktığında artı olurdu, polinom olurdu. Ama bu durumda polinom olma şartını sağlamıyor. Zaten burada da eksi bir var. Üst eksi bir olduğu için bu da polinom değil. Dolayısıyla C'deki Rx de bir polinom değildir diyorum ve fırlatıyorum. Gelelim polinomun elemanlarına. Şu polinomu bir tanıyalım şimdi. Elemanları nelerdir? Bakın arkadaşlar, buradaki şu, şu ve şu, bu, bu dört tanesine dört terim diyeceğiz. Bu Px polinomunun dört tane terimi var. Toplama çıkarma terimleri ayırır. Daha sonra bu polinomun derecesi x'in üzerindeki derecelerden en büyük olanıdır. Yani x üzeri beşteki beş bu polinomun derecesidir arkadaşlar. Derecesi deyince X'in en büyük üstü aklımıza gelecek. En büyük üst bize derece verir. Tamam. Daha sonra baş katsayısı. Derecesi en büyük olan bu terim olduğuna göre bu terim bu grubun, yani bu polinomun lideridir. Lider olduğu için baş katsayı tabii ki onun önündeki dört olacak. dört katsayısı bu polinomun baş katsayısı olur. Sabit terimi. Sabit terimi biliyorsunuz yanında x olmayan ifadedir. Şu beş. Terim sayısı. Terim sayısı sayalım. bir, iki, üç, dört. dört terim var. Burada önemli olan şey nedir? Derece ve baş katsayı. Derece en büyük üsttür. Üstlerden bakın bunun üstü bir, bunun üstü üç, bunun üstü beş. En büyük üstü derece diye aldıktan sonra en büyük üstün başındaki katsayı tabii ki baş katsayı olacak. Neden? Liderin başında olduğu için diyorum. Fırlatıyorum. Örneğine geçiyorum. Px'i vermiş. Tamam. Derecesi nedir diyor. Bakın bakalım sizce derecesi kaç? Hocam derecesi üçtür. Hayır ya, hemen üç olur mu? Hemen en başta üç var diye üçü atlamayın, tamam mı arkadaşlar? Dereceye bakın. Bakın buradaki beş. En yüksek üst beş olduğu için derecesi beş diye yazacaksınız. Genelde öyle bir sıkıntı var. En baştakini derece zannedenler var. Değildir. Ayrıca Px polinomun derecesi der Px diye yazılır. Baş katsayısı nedir? Dolayısıyla x üzeri beşin katsayısı kaçtır? Eksi yedi işaretiyle birlikte alın. Yine bir sıkıntı. Bazı arkadaşlar bunu yedi diye alıyor. Arkadaşlar bir sayının işareti o sayının cinsiyetidir. Sayıyı cinsiyetsiz yazmayın. Eksi ise eksi, artı ise artı. Bu. Gelelim sabit terime. Sabit terimin eksi üç olduğunu görüyorsunuz. Yanında x'li ifade olmayan ifa- terim sabit terimdir. Peki kaç tane terim var? Onu da ben ekstradan sorayım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane de terim var diyorum. Sayfayı uçuruyorum. Geliyorum arkadaki örneğe. Burada ne demiş? İfadesinin polinom belirtmesi için n'nin alabileceği değerler nelerdir? Hmm. Bu ifadenin polinom olmasını istiyorum. Peki polinom olması için ne gerekiyordu arkadaşım? Hocam üstlerinin doğal sayı olması gerekiyordu. Harikasın. Yani şu üst n artı bir var ya. N artı bir büyük eşittir sıfır olacak şekilde bir doğal sayı olmalı. Daha sonra buradaki üst beş eksi n de büyük eşittir sıfır olmalı. İlk sayfada söylemiştik. Bu polinom olma şartıdır. Buradaki bir zaten doğal sayı, sıkıntı yok. Şimdi şurayı biraz inceleyelim. Bu biri karşıya eksi diye attınız. N eksi birden büyük olmalı. Burada da eksi n'yi karşıya attınız. N beşten küçük eşit olmalı. Yani sizin n sayınız eksi birden büyük eşit, beşten de küçük eşit olacak. Doğru mu? Doğru. Nedir bu sayılar arkadaşlar? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört ve beş. İşte bunlardan herhangi birini n yerine yazarsanız bu bir polinom olur. Sıkıntı olmaz. Ama mesela gelip de bunların dışında eksi ikiyi yazdınız. Bakın eksi iki yazarsanız eksi iki artı birden olur. Eksi bir. X üzeri eksi bir olur. Polinom olmaz. Dolayısıyla bu sayıların dışındaki doğal sayılar burayı polinom yapmaz. Polinom olması için n bu değerleri almalı. En çok beş, en az eksi bir diyorum ve uçuruyorum.
Gelelim polinomda değer bulmaya. Yani bir polinom verildiği zaman işte P iki, P üç, P beş kaçtır dediğinde ne yapacağız? Bakın şimdi polinomu vermiş. Güzel. Bu polinomda P iki istiyor. Yani şu polinomun karnı diyorum ben buraya. Polinomun karnının iki olmasını istiyor. Peki burada polinomun karnının iki olması için ne yapmalıyım? X yerine direkt iki yazmalıyım. O zaman arkadaşlar x'te her yere, pardon polinomda her yere iki yazacaksınız. X yerine iki yazacaksınız her yerde. Yani üç çarpı ikinin karesi eksi beş çarpı iki artı yedi. Artık x yok, iki var. Dolayısıyla ikinin karesi dört. üç ile çarp on iki eksi on artı yedi. Bu ne yapar? on dokuz. on çıkar dokuz. Gelelim p eksi bire. Polinomun karnında eksi bir olmasını istiyor. Bu sefer eksi bir olmasını istiyorsa x yerine ben bu sefer eksi bir yazıyorum. Her yerde eksi bir yazıyorum ama. Eksi bir yazdığın zaman bakın x yerine eksi bir yazıyorum. üç çarpı eksi birin karesi bir eksi beş çarpı eksi bir ne yapar? Artı beş yapar. Süper. Artı yedi. Buradan alacak üç artı bu eksi on iki yapar. Eşittir on beş. Demek ki p eksi bir de on beşmiş. P iki de dokuzmuş. Polinomların değerini buldum. Çok güzel. Peki şu polinomlarda ne yapacağız? Bakın ben buna orijinal polinom diyorum. Bozulmamış polinom. Çünkü px'li verilmiş. Ama buradaki px eksi ikili bozulmuş bir polinom. Tamam mı? Bu polinomda sizde P biri istiyor. Yani polinomun karnı bir olacak. Bakın x bir olacak demiyor. Polinomun karnı bir olacak. Yani buranın bir etmesini istiyor. O zaman x yerine ne yazarım? Hocam üç yazalım. Harikasın. X yerine üç yazacaksın ki üç eksi iki bir olsun. Bu istediği şekle dönsün. Bütün polinomda x yerine üç yazacaksın o zaman. Çünkü burada x yerine üç yazdığın an, x'e üç atadığın an her yerde x'e üç atıyorsun. üç koyarsan üç eksi iki bir yapar. Tamam. üç koyarsan üçün karesi artı beş çarpı üç eksi iki olur. üçün karesi nedir? dokuz artı on beş eksi iki yirmi dört çıkar yirmi iki. Cevap yirmi ikidir arkadaşlar. Peki P sıfır derse hemen rengimi değiştireyim. Polinomun karnında sıfır olsun istiyorum demiş. Yani bu sefer burası sıfır olacak. Buranın sıfır etmesi için x yerine bu sefer ne gelecek? Dur renk değiştireyim. iki gelecek. Çünkü iki eksi iki sıfır yapar burayı. O zaman her yerde iki yazıyorum. Her yerde bu sefer ne yapıyorum? X yerine iki yazıyorum. Hemen yazalım. ikinin karesi artı beş çarpı iki eksi iki dört artı on eksi iki on dört çıkar iki on iki. Burada da cevap on iki yapar arkadaşlar. Bu şekilde orijinal polinomda bu şekilde buluyoruz. X'in yerine direkt koyuyoruz. Bozulmuş polinomda da şu karnının içini istenen şeye benzetmek için x'in alacağı değeri koyuyoruz. Olayı bitiriyoruz. Kağıdı fırlatıyoruz.
Gelelim sabit polinoma. Nedir sabit polinom? Zaten adı üstünde belli. Sabit, yani bir sayıya odaklanmış, sürekli o sayı çıkıyor sonuçta. Px eşittir c şeklindedir. Mesela Px eşittir üç sabit polinomu. Siz burada x yerine yüz de yazsanız P yüz üç olur. beş yüz de yazsanız P beş yüz üç olur. Çünkü bakın burada x'e bağlı bir durum yok ki, değişmez sonuç. Ya da Qx eşittir yedi polinomu. Siz burada Q'da x yerine istediğiniz sayıyı yazın. Sonuç her zaman yedidir. Biz buna sabit polinom diyoruz. Bu neden önemli biliyorsunuz? Biliyor musunuz? Mesela diyor ki Px eşittir a artı iki x artı üç diyor. Px polinomu sabit bir polinom ise a kaçtır diyor. He, sen hemen diyeceksin ki ya bu Px sabitse sadece sabit sayı olmalı. X'li ifade olmamalı. Bunun yok olması lazım. Bunun yok olması için katsayısı kaç olacak? sıfır. Burayı sıfır yapmak için a yerine eksi iki yazacaksın ki eksi iki artı iki bu götürsün. Böylece Px eşittir sadece üç sabit polinomu elde kalsın. Demek ki a eksi ikidir diyeceksin. Bu tür sorularda kullanacağız. Sıfır polinomuna gelelim. Sıfır polinomu da aslında bir sabit polinomdur. Yani Px eşittir daima sıfırdır. Burada da x yerine ne yazarsan yaz. on bile yazsan sıfırdır. İşte atıyorum üç bile yazsan sıfırdır. Her zaman sıfıra eşit olan bu polinoma da sıfır polinom diyoruz. Bir nevi bir sabit polinomdur. Hemen örneğine geçiyorum. Bakıyorum örneğinde ne demiş? Px eşittir hmm, m eksi iki çarpı x küp artı n artı dört çarpı x kare artı üç polinomu sabit polinom ise bak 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 buraya dikkat. Sabit polinom ise m artı n kaçtır? Bu polinom sabitse demek ki px eşittir üçtür. Yani şunların olmaması lazım. Doğru mu? Doğru. O zaman yok edelim. Hocam yok etmek için ben m yerine iki yazarım. Tabii ki yazacaksın. iki eksi iki sıfır yapar. sıfır çarpı x küp de sıfır yapar. Bakın yok ettim. Burada da şu, şu terimi yok etmek için katsayısı sıfır olmalı. Yani burası sıfır olmalı. N yerine ne yazacaksın? Eksi dört yazacaksın. Eksi dört artı dört daha sıfır yapar. X kare ile çarpınca sıfır yapar. Demek ki m yerine iki yazarsan ve n yerine de eksi dört yazarsan bu sıfırlanır. Px eşittir üç kalır. Dolayısıyla bunların toplamı nedir? Onu soruyormuş. Eksi ikidir. Demek ki sabit polinomun px eşittir üçtür. Peki size şu soruda deseydi ki bu bir sabit polinomdur ve atıyorum P beş kaçtır deseydi. Önce bunları sıfırlayacaktın. Px eşittir üç mü? Evet. Px üç ise artık x yerine beş de yazsan P beş de üçtür. P beş yüz de üçtür. Diyorum. Bunu da uçuruyorum. Gelelim sabit terime ve katsayıların toplamına. Arkadaşlar bir polinomun sabit terimini bulmak için x yerine sıfır yazarız. Her zaman. Bir Px polinomu için bu bir kalıplaşmıştır. Px'in sabit terimi x yerine sıfır yazdığınız zaman P sıfırdır. Size P sıfırı soruyor demektir. Tamam. Hemen şu orijinal polinomda inceleyelim. Bunun sabit teriminin dört olduğunu görüyorsunuz. Kabak gibi ortada. Ama teorik olarak yaparsak x yerine sıfır yazmam lazım. Bu sıfır olur, bu sıfır olur. dört kalır. Bozulmuş polinomlarda ise sabit terim P sıfır değildir. X yerine direkt sıfır yazarak bulursunuz. Yani x yerine direkt sıfır yazdığın an P iki eşittir. Bu sıfır olur. beş çarpı sıfır sıfır olur. yedi kalır. Bozulmuş polinomlarda sabit terim P sıfır değildir. Unutmayın. X'in yerine direkt sıfır yazarak buluruz. Zaten sabit terimin yedi olduğunu buradan görüyorsunuz değil mi? Kabak gibi buradan da görünüyor. İşlemden de çıktı. Gel gelelim katsayıların toplamına. Burada da her zaman x yerine bir yazarsınız. Böylece polinomun katsayılarının toplamını bulursunuz. Yine kalıplaşmıştır. Px için katsayıların toplamı x yerine bir yazdığınız zaman P bir'dir. Hemen şu örnekte inceleyelim. Önce P bir yazmadan bulayım. Bakın katsayısı ikidir. Eksi bir'dir. Toplayın bir yapar. üç daha dört. Bakalım sonuç dört çıkacak mı? Katsayıların toplamı P bir'dir. X yerine bir yazıyorum. Burası iki yapar. bir yazarsam eksi bir üç yapar. beş dört. Bakın dört çıktı. Demek ki katsayıların toplamını doğru bulduk. Şu bozulmuş polinomda ise katsayıların toplamı P bir değildir. X yerine direkt bir yazarak buluruz. P eksi iki olur. bir yazdığınız zaman beş eksi bir artı on bir. on altı bir çıkar on beş. Burada da katsayıların toplamı on beş. Zaten görülüyor. beş burada. on bir de burada. on altı. biri çıkarırsanız eksi bir dediği için on beş kalır arkadaşlar. Diyorum. Bunu da uçuruyorum. Örneğine geçiyorum. Polinomun sabit terimini ve katsayılarını bulalım. Hocam bir dakika ben buldum. üç, iki ve eksi bir. Bunları toplarım. Ee, katsayıların toplamını bulurum. İşte sabit terim de eksi bir dersen yanılırsın. Neden? Çünkü bu polinom sadece bu değil. Bunun bir de karesini almış. Yani bu kareyi işlemin içine dahil etmen lazım. Şu üçünün karesini açman lazım. Benzer terimleri toplaman lazım. Ondan sonra görerek cevap verebilirsin. O da çok uzun iş değil mi? O zaman yapacağımız ne? P sıfır P biri kullanmak. Şimdi polinom orijinal P x. Sabit terim nedir? X yerine direkt sıfır yazmaktır. O zaman ne olur? P sıfır. Sana burada aslında P sıfırı soruyor. Katsayıların toplamı da x yerine bir yazdığına sana burada direkt P biri soruyor. Tamam mı? Yani buradan görerek yapamıyoruz. Şu karesini açamadığımız için. Ha, açıp yapabilirsin. Çok uğraştırıcı amele işi. Amele işine gerek yok. Teknik yapacağız. P sıfırı bulalım. X yerine sıfır koyduğum an bütün polinomda sıfır koyarsam üç ile çarpılır sıfır olur. iki ile çarpılır sıfır olur. Eksi bir kalır. Eksi birin karesi de bir yapar. İşte sabit terim artı birdir. Eksi bir değil. Tamam. Katsayıların toplamı. P biri bulmalıyım. X yerine biri yapıştırdım hemen. bir koyarsam küpü de birdir. üç ile çarp üç artı bir koyarsam iki. Eksi birim var bir de şu eldeki eksi bir. Tabi bunların karesi ne yapar? beş. bir çıkar dört. dördün karesi on altı diyoruz. Olayı bitiriyoruz. Tekrarlıyorum. Polinomun bir kuvveti varsa direkt buradaki katsayıları toplayıp katsayı diye yazamazsınız. Ha bu olmasaydı katsayılar belli zaten. üç, iki daha beş, bir çıkar dört derdik. Sabit terimi de belli olurdu. Eksi bir derdik ama kuvvet olunca diyemiyoruz. Kağıdı da bunu da uçuruyoruz. Gelelim arkadaki örneğe.
He, bozulmuş bir polinom verilmiş. Polinom veriliyor. Tamam, güzel. Px polinomunun sabit terimi ve katsayıları toplamı kaçtır? Dikkat edin. Bakın. Burada size bir bozulmuş polinom veriliyor bilgi olarak. Px'in yani orijinal polinomun sabit terimi ve katsayılarının toplamı soruluyor. Soruya dikkat edin. Verilenle istenen farklı şeyler. Buna dikkat. Px'in sabit terimi nedir? X yerine sıfır yazmaktır. Size P sıfırı soruyor. Px'in yine katsayıları toplamı kaçtır? X yerine bir yazmaktır. Size P biri soruyor. Bu ikisini soruyor. Peki hocam bunları nereden bulacağız? Px yok ki ortada. Evet, Px yok ama P sıfıra ulaşabileceğin yardımcı bilgi yukarıda. Ne istiyor? Karnını sıfır istiyor. Burasını sıfır istiyor. O zaman x yerine eksi iki yazacaksın ki eksi iki artı iki daha sıfır yapsın. Her yerde eksi iki yazacaksın ama. Yazalım o zaman. P sıfır x yerine eksi iki yazdığım zaman burası sıfır oldu. Tamam, sıfır. Eksi ikinin karesi artı dört. Eksi iki eksi dört da artı sekiz. Bir de artı sekiz buradaki sekiz var. yirmi. Demek ki P, P sıfır yirmiymiş. Yani Px'in sabit terimi yirmi. Katsayıların toplamı için bir istiyor. Şu karnını bir istiyor. Bu sefer burası bir olacak. Kalemi değiştirmeyeyim. Buranın bir etmesi için x yerine bu sefer eksi bir yazmalıyım. Eksi bir, iki daha bir yapar. Her yerde eksi bir yazıyorum. Eksi bir yazdığım an burası bir yaptı. Sıkıntı yok. Eksi birin karesi bir yapar. Eksi bir, eksi dört daha artı dört yapar. Artı sekiz, on iki. Bunun da cevabı on üç yaptı mı? Yaptı. Böylece sabit terimi ve katsayıları toplamını buldum. Şu bire bir daha bakayım bakalım. bir yapması için eksi bir koyduk. Karesi bir, dört, sekiz. Tamam, doğruymuş. Bunu da fırlatıyorum arkadaşlar. Gelelim son soruya. Son soruda hmm, yine bozulmuş bir polinom verilmiş. Polinom veriliyor. Tamam. Px polinomunun katsayılarının toplamı on altı ise m kaçtır? Yine bilgi başka, istenen pardon istenen e, bu sefer tam tersi. Bilgi başka, burada istenen başka. M. Ne verilmiş? Elindeki bilgi ne? Px'in katsayılarının toplamı on altı. Katsayıları toplamı x yerine bir yazılarak bulunurdu. Yani x yerine bir yazdığın zaman sana P birin on altı olduğunu vermiş. Bununla alakalı bir bilgi vermiş. Bununla alakalı bilgi yok, tamam mı? P bir on altı. Daha sonra diyor ki M kaçtır? E bu bilgiyi götürüp bu sefer yukarıda kullanacaksın. Nasıl kullanacaksın? Polinomun karnı bir olduğu zaman sonuç on altıya eşit. Yani burası bir olduğu zaman sonucun on altı olacak. Burayı bir yapmak için x yerine ne yazmalısın? iki yazmalısın. Renk değiştiriyorum. Her yerde x yerine iki yazacağız artık. Hemen yazalım. X yerine iki atadığın an P bir olur içerisi. ikinin karesi dört. Buradaki iki m ile ve bir ile çarp iki m artı iki yapar. iki m artı iki yapar. Bir de burada eksi iki var. Sonuç ne olacak? on altı. Neden? Çünkü P bir on altı idi. P bir on altı. Şu eksi iki artı ikiyi götürdü. dört artı iki m eşittir on altı. dördü karşıya hop eksi diye attın. on iki eşittir iki m. ikiye böldün. M eşittir altı. Olay bitmiştir arkadaşlar. M altıymış diyoruz. İkinci derste görüşürüz.